Kamer, havlu ver ablam. Ah.
Al abla.
Ver, ne de? Ay, çok heyecanlıyım ya. <laughs> İyi ki yaptık değil mi? Hazır mıyız? Kamer.
Hı.
Kandırdınız beni. Yalan söylediniz bana.
Ama ablacığım ben sana yalan söylemedim ki. Al işte bir bakan bir daha bakacak yüzüne.
Kamer.
Ha.
Ben şimdi seni gulyabaniye çevirmesem.
Ya ne oluyor be kızım, ne oluyor? Kim bu ya? Tövbe estağfurullah.
Sakin ol baba, sakin ol. Kalbine inecek. Pembe ben, pembe.
Pembe mi?
He.
Ya kim ne etti sana böyle kızım?
Onu bu kızın olacak insana soracaksın. Baba sana maske yapacağım dedi, seni güzelleştireceğim dedi. Bak beni ne hale soktu, suratımı boyadı baba.
Ya baba ben hiçbir şey yapmadım ya, boyamadım yüzünü. Ya hem o boya değil ki, Hint kınası, Hint.
Ha, kınaymış kına.
Baba söyle bunlara çıkarsınlar benim boyalarımı. Baba tiner neyin getirsinler. Olmadı birkaç para atsınlar baba.
Ya etlerin dökülür maazallah. Olmaz öyle şey.
Zaten kolay çıkan bir şeymiş değil mi? Çok kalıcı değilmiş değil mi Kamer? He, çok kalmayacak ki zaten 2 hafta kalacak.
2 hafta mı?
2 hafta mı?
İki hafta. Tövbe.
Baba.
Evet.
Ben kardeşimin kınasına nasıl gideceğim? Söyle 2 hafta ertelesinler kınayı.
Aa yok, olmaz. Yıldız anneyle babam buna asla izin vermez.
Kamer yakacağım.
Dur ya Allah Allah ya.
Buraya gel. Karamaz.
Ne yapıyor la bu?
Ne bileyim lan. Amca senin amcan. Baban gibi manyak demek ki.
Soya çekiyorlar işte. <clears throat> Amca. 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 <laughs> Oha ya. Amca süt parasını veriyor mu vermiyor mu hadi.
Vermeyeyim.
İyi gidelim o zaman kalk.
Gitmeyeyim. Sen de iyicik süt hakkın varsa sen ver yiyeyim.
Bağ mı değil lan? Amca benim ne alaka? Bende senin süt hakkın. Bende ne arar süt hakkı?
Amca baba yarısı değil mi? He. İşte yarı süt hakkın var sende.
Ya onunla ne alakası var amcalar süt hakkını? <laughs> Ben bilmiyor mu ben anamdan bile hiç süt emmemişim ki. <laughs>
Amca, kısmet değilmiş. Hadi gidelim.
Gitmeyeyim. Ver gitsin lan süt parası.
Ruhi, elindeymişken bunu da sen ödeyiver Pampa hadi.
Yok ya. Onu da diğer pampam versin. Ben niye vereyim?
Bak hazırladım yumruğu bak ağzına burada çalarım bak. Oğlum sen ne yapacaksın lan tek başınasın. Masrafın yok, giderin yok, bir şeyin yok. Parayı mezara mı götüreceksin? O kadar parayı versene lan parayı.
Çıkar ver lan sütleri. Çık.
Amca sen iyi misin? Bir kendine gel lütfen. Ben de senin süt paranı niye vereyim yani lütfen yani.
Yok ya. Yıllardır fındığın parasını yediyiz. Cevher, bu da senin hakkın. Al bu demediyiz. Nereden baksan 200 bin euro borcumuz var be.
Yok 1 milyon euro. Bütün ordunun fındığı senin herhalde amca ne alaka ya?
Ula cömertlik edeyim. 200 bin borcu değil, 10 bin euro isteyeyim. Yine kötü ben olayım değil mi?
Abi verin artık şu adamın parasını yeter.
Kuzey bak böyle dişin arasından konuşma. Ben de zaten verelim diyorum. Verelim gidelim şuradan. Bana ne lan?
Sefer sen vereceksin. Çok geç kaldım kınaya.
Oğlum ben bu korkunç adamın parasını niye vereyim? Ben mi? Hoş. Size demedim abi, çenem kilitlendi sinirden de yani gerginlik de sinir de yok da. Şey, İvan alabilir mi? İvan. Ay, <laughs> İvan, İvan, İvan. İvan.
Bende var Pampa.
Bakalım lazım senin de kişiye gel. Hemen yolluyorum ben şimdi. <laughs> Çekmiyor burada ya. Normal bir müşteri sessizliğini alacağım işte.
Bankamıza hoş geldiniz. Lütfen arama sebebinizi birkaç kelimeyle özetler misiniz?
Müşteri temsilciliği, müşteri temsilciliği.
Anlaşılmadı. Lütfen tekrarlayabilir misiniz?
Müşteri temsilciliği, süt hakkı, müşteri temsilciliği süt hakkı.
Anlaşılmadı. Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Süt hakkı!
Teşekkürler. Sizi EFT menüsüne yönlendiriyorum.
Düştü bana. Gidiyorum şimdi. Attım işte. 3 0 70.
Mavişim. Ver bir alt dudak.
Dur. Aha, ne diyor milletin içinde?
Bakmıyorlar, bakmıyorlar. Bakmıyorlar, bakmıyorlar. Öp, öp boncuğunu öp.
Evet, öpelim gelini.
Bu pozu evimizin en güzel yerine asacağım Maviş.
Aha bu pozu değiştirsek olmaz mı? Yani başka bir poz versek olmaz mı?
Ben böyle iyiyim Mavişim.
Gel beraber gezelim.
Sen değiştir.
Muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
O zaman ben klasik pozumu vereyim.
Salına da salına da gel.
Tamamlamış olalım. Haydi.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Bu ne ya? 15 yıldır fotoğrafçıyım.
Oğuzhan?
Böyle uyumlu bir çift görmedim.
Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Zaten bende talih yok. Seni benden
Of ya. Gökçe bu manzarayı kaçırdığına bin pişman olacak.
O da saçını makyajını 40 kere yaptırıp yaptırıp bozdurmayacaktı.
Salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine
Düğüne yetişir inşallah.
İnşallah.
bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Abi şimdi sağ elini gelin beline at, sol elini de yüzüne götür. Abi ne yapıyorsun? Gelinin yüzünü seveceksin.
Ha.
Harika. Abi yengeye bak.
Dur dur. Nasıl çıktı? Kızım siz kendinizi mi çekiyorsunuz? Damat burada, gelin orada. Nasıl oldum bana bir bakın.
Çok yakışıklı oldun.
Sağ ol. Abişim, ay. <laughs> He.
Dikkatli ol ha.
Abi yengeye bak.
Sana ne lan? Ben ona bakmazken de bakıyorum zaten.
İstesem de başka yere bakamam.
Dur ula, konsantremi bozma.
Aşkım hala mı ya? Konsantre. Benim ardımdan tekrarlayacaksın. Konsantre.
Tre?
Konsantre.
Abi, burnun yengenin yüzünü kapatıyor. Biraz çeker misin?
Heh, bir sen kaldıydın burnumla ilgili konuşmayan.
Gel ula gel ha, öpeyim o koca burnunu. Sen de çek.
Gördün mü? Kız razı.
Beni sevmesen de, görmesen de hayat sürerdi yine. Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar.
Beni seçmesen de, yok desen de ateş
Evet.
Bakayım.
yanardı yine.
Işık yanlış.
Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar.
Öyle mi çekikleri o?
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Ay yenge. Ne?
Hadi Nahit.
Allah aşkına haydi ha.
Ben organize ettim ya.
Bazen mutluluktan birden geldin
Allah Allah.
Işığım yanlış.
aklıma, yakıverdin ışıkları.
Yenge sen kollarını aç, tek ayağını havaya kaldır.
Hayret ettim kalbime bazen.
Ben ne yapayım?
Sen de yengeyi kendine çekiyormuş gibi yap. Abi ne yapıyorsun? Belinden çekiyormuş gibi yapacaksın.
Düzgün anlat lan o zaman.
Oy, oy, oy.
Sen kalbime denk gelen küçücük şey.
Mavi.
Ben kendini aşk sanan bir adam. Beni sevmesen de, görmesen de hayat sürerdi yine. Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar. Beni seçmesen de, yok desen de güneş doğardı yine. Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen.
Hanımefendi kendini değil dua sallayacaksınız.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Birden geldin aklıma,
Oldu mu? Oldum değil mi ya? Çok güzel oldum değil mi?
Çok güzel oldun kızım. 35 yıl sonrasının provası için evet çok güzel oldun.
Mutluluktan birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Ağır bak ağır.
Evet, oturun. Çok güzel.
Kapındaki nar mıdır? Kapındaki nar mıdır? Yanındaki yar mıdır? Yanındaki yar mıdır?
Doğru söyle sevduğum, doğru söyle sevduğum, benden başka var mıdır?
Yenge biraz daha yaklaş. Tamam.
Nereden yengen oluyor lan senin?
Benden başka var mıdır?
Biraz sola gelin.
Doğru söyle
Bunu bırakayım mı?
Onu bir bırakın.
sevduğum, doğru söyle sevduğum, benden başka var mıdır?
Birazdan alırsınız. Çok güzel. Biraz daha sola gelin.
Benden başka var mıdır?
Bizim için sağ burası ya.
O zaman biraz sağa.
Yavaş kal.
Birbirinize bakın. Harika. Şimdi bana bakın. Çok güzel. Biraz sol. Biraz sağ. Evet, güzel.
Çiçeği alayım mı?
Alın çiçeği.
Uy. Tamam. Ne, sağ mı?
Biraz sağ, evet. Çok oldu, çok. Biraz sağ.
Sağını solunu bilmiyor ki bu ya.
Tamam aşkım, tamam.
Yenge sen sola dön biraz.
Nereden yengen enişten oluyoruz? İşini yap be kardeşim ya.
Kuzey, tamam ha.
Ama hemen akrabalık ilişkisi kurmaya başlıyorlar. Hemen.
Tamam aşkım, tamam ha.
Yaklaşın birbirinize. Biraz sol, çok oldu, çok oldu. Biraz sağ. Şimdi birbirinize bakın.
Kapındaki nar ise, kapındaki nar
Güzel.
Yenge.
ise,
Ne?
Siz ne yapıyorsunuz ya?
yanındaki yar ise, yanındaki yar
Hiç. <laughs> Sarıldık. Yani.
Çok mu istiyorsunuz siz fotoğraf çekin?
ise.
Allah belamı versin,
Yok, çok bir şey değil.
Hadi gel.
Allah belamı versin, senden başka
Israr ediyorsunuz madem. Yıldız Ya.
Yavaş, yavaş.
Gel gel.
Aa, yavaş.
Birleşin.
senden başka var ise
O zaman 3 deyince uhey. 1, 2, 3.
Allah belanı versin, Allah belanı.
Çekiyorum.
İyi ki doğdun. Evet, aynı hızla da pişman oldum. Şaka lan şaka. Ha.
Ula ben de aynı gün doğdum ya.
Ya sen ne zeki bir kadınsın ya. Tam şu an sana geliyordum.
Yalancı.
Oo, iyi ki doğdun ablam.
Tamam ulan tamam.
İyi ki doğdun abla.
Dans edelim mi?
Edelim.
Hadi.
Geldim. Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Şu halimize bak ya. Teki kaybolmuş terlik gibi fırlatıldık bir köşeye. Peh, bir Poyraz'la Kamer kadar olamadık. Şu an bizim dışımızdaki herkes çok mutlu ya.
Buradaki tek mutsuz biz değiliz. Baksanıza babamla Yıldız'a. Suratlarına bakın. O yüzden iş başa düştü kızlar. Nereye be? Sevenleri kavuşturmaya. Hadi hadi gelin. Hop! Aile var burada, ayrılın ya.
Feride ne oluyor ya?
Yıldız ablayla babamı kavuşturmak için hepimiz seferber olduk ama baksanıza hiç tık yok. E'si diyorum ki siz böyle romantik romantik dans ediyorsunuz ya. Biraz da şunları öğretin.
Ha, o iş bizde. Hadi Kamer. Bu dansı bana lütfeder misiniz güzel bayan?
Lütfedemeyiz efendim.
Siz de bana beyefendi.
Abla ayıp oluyor. Gel bir dans edelim hadi.
Ula uğraştırma beni, bilmeyeyim ben dans falan.
He, o pek bilmez dans etmeyi işine gelmeyince. Geçen akşam Fadime ile döktürürken böyle böyle danslar ediyor.
Hadi hadi.
İyi haydi.
Ya sen bugün pek bir şık olmuşsun.
Teşekkür ederim kardeşim.
Güzel ablam.
Canım benim.
Anne, kim varmış burada? Hanımefendi, bu dansı bana lütfeder misiniz?
Edeyim bari. Ne bakıyorsun ula öyle?
Tadını çıkarmıyor mu? Farkındaysan ilk defa dans ediyoruz.
İlk defa mı? Nişanımızda da dans ettik ya.
Ha, dans diyorsun değil mi sen ona? Ha, burama geliyordun. Parmak uçlarında yükselip omzuma tırmanmaya çalışıyordun.
Ne yapayım? Aa, o zaman da böyle fasulye sırrıydın. Şimdi nasıl peki? İyi mi böyle?
Çok iyi. Şimdi ben yükseliyorum. Yıldızlara dokunuyorum. Bu arada hazır böyle romantik bir ortamı yakalamışken tekrar edelim. Ne oldu bizim iş? Düşündün mü?
Düşündüm.
Evet. Cevabın nedir?
Avcumun içinde.
Ya Yıldız avucunu yalarsın şakası yapmayacaksın inşallah.
Yok ula. Bak avcunun içine.
Takmışsın.
Hele şükür gördün sonunda.
Yani ben hiç takacağını düşünmediğim için bakmadım.
Artık bazı şeylerden eminim.
Kabul ediyorsun yani.
Sen yine de bir daha sor bakalım.
Tabii. Yıldız Kadıoğlu. Son 20 yılı unutup bu kuzey öküzüyle çıkar mısın? Bak reddedersen vallahi denize atarım seni ha.
Dur ula öküz. Bir naz ettirmiyorsun ha. Hep şiddet, hep kaba kuvvet. Neydi soru?
Tekrarlayalım. Hanımefendi, benimle çıkar mısınız?
Çıkarım ula. Seninle göğün en tepesindeki yıldızlara bile çıkarım.
Allah!
Dur herkes bize bak.
Bir rezil olduk, herkes bize bakıyor ya.
Kim bakarsa baksın Yıldız. Ben hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım. Kim bakarsa baksın.
İyi ki doğdun Kuzey.
Şule?
Şule mi?